390 numaralı rivayet İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Cündeb bin Abdullah radıyallahu anh'tan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş: Kim sabah namazını kılarsa o Allah'ın zimmetindedir, korumasındadır, güvencesindedir. Burada cemaatle kılma ya da münferit kılma diye bir tasrihat, bir detay verilmemiş. Dolayısıyla öyle de olsa böyle de olsa sabah namazına devam eden kimse Allah'ın korumasındadır, zimmetindedir, güvencesindedir. Allah Teala zimmetine aldığı herhangi biri dolayısıyla sizi takip etmesin, bundan sakının. Eğer zimmetine aldığı bir şeye dokunan, onun hürmetini haleldar eden bir kimse olursa, Cenab-ı Hak onu takibe alırsa, onu idrak eder, yakalar, sonra da yüzüstü cehennem ateşine atar. Evet, sabah namazını kılmak, bunda berdevam olmak Allah'ın zimmetini kazandırıyor, zimmetini getiriyor. O kimse Allah'ın zimmetinde, korumasındadır. O kimseye ya da onun gibi Cenab-ı Hakk'ın korumaya aldığı, zimmetine aldığı bir kimseye birisi dokunursa, onun hürmetini haleldar ederse Allah onu takibe alır. İfade böyle. Takibe alır ne demek? Artık o kimseye bir ceza verecek, bir azap verecek, onu gözetler, onu idrak eder, yakalar, sonra da onu cehennem azabına yüzüstü atar. Enteresan bir anlatım var burada. Allah onu takibe alır. Ne demek? O kimsenin zimmetinde olan birini haleldar ettiği için o kimseyi takibe alır ve o kimsenin cehenneme kendisini götürecek bir hata yapmasını bekler. Onu korumaz, o kimse o hatayı yapar. Allah Teala mümin kulunu, sevdiği mümin kulunu hata etmekten korur mu? Evet korur. Çünkü Allah mümin kulunu sever. Değil mi? Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur. Allah iman edenlerin velisidir, dostudur. Onlara dostluk yapar, onları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizim velimizdir, dostumuzdur. Bizi, herkes bunu hayatında hissetmiştir arkadaşlar. En az birkaç defa hissetmiştir. Bir günah işlemek üzereyken Cenab-ı Hak onu oradan döndürür. Araya başka bir şey sokar, bir vesile sokar, aklına başka bir şey getirir. Bir biçimde onu oradan döndürür. Ama zimmetine aldığı birinin hürmetini haleldar edene bunu yapmaz. Onu şeytanıyla baş başa bırakır, nefsiyle baş başa bırakır. Buna hızlan diyorduk, hatırlayacaksınız. Dolayısıyla o kimsenin sürçmesi, yuvarlanması, tökezlemesi an meselesidir. Tökezler, Cenab-ı Hak da onu alır, cehennemine atar. Allah Teala akıbetimizi hayretsin.